Yeniden NBA Infinite'le beraberiz. NBA Infinite'de yeni sezon başladı. Aslında ikinci sezona geldik. Tabii ki de bir şey sezonu vardı, deneme sezonu vardı. Oynayan bilir zaten. O zaman Alper Biçen sunmuştu. Biz de tabii ona yetişemedik çünkü model telefonum yoktu. Bir de nasıl desem bunun şeyini yapamıyordum. Ne diyeyim? Şöyle yani gidiyorsun mesela iPhone alıyorsun ya, iPhone aldıktan sonra ben iPhone'da oynuyorum, iPhone oyuncusuyum. iPhone ön kayıt yaptırıyorsun fakat oynattırmıyor, yani öyle bir problem var. Genellikle Singapur tarafları falan oynuyor. Öyle problemler çıkıyor, o yüzden oynayamıyoruz. Ama deneme sürümünden yükselttiler. Yani beta sürümünden diğer sürümü yükseltince 9 aylık bir oyunum oldu. Yani oyunun serüvenim oldu. <laughs> Buna rağmen sadece Damian Lillard'ı 95 seviyesini yükselttim. Bir de para verdim oyuna direkt. Şöyle göstereyim oyuncuları. Damian Lillard 95, Jayson Tatum 87, Giannis Antetokounmpo e, 84. Burada gördüğünüz gibi şeyler var. Burada tabii ki şeyleri de görüyorsunuz. Evet, diğer oyuncular da var. Onları 7. maksimum seviyeye yükselttim. Mesela Russell Westbrook'un 4. seviyeye kadar yükseltmiştim. Sonra şey yaptım, takasladım. Schroeder mesela aslında kaçtı ya? Bir bakayım, 5 olması gerekiyordu. Pardon, 5 seviye yükselttim Russell Westbrook'u. Onu sonra takasladım şeye koysun diye, Damian Lillard'ı koysun diye. Çok da önemli bir oyuncu gelmedi bana Russell Westbrook. 2023'ü. Hadi triple double yıllarında bayağı yüksek olurdu da. Sadece smaç basıyor. Çok yüksek bir oyuncu değil. Onun dışında çok öyle almış almış oyuncular görmedim. Bir RJ Barrett var. Çok yüksek smacı. O güzel. Onun dışında Jonathan Isaac'in reboundu fena değil. Onun başka bir dışında ne var? Fournier nokta atıcılık değil ama şey kadar iyi değildir. Bogdanovic kadar iyi değildir. Bogdanovic burada 89. O kraldır böyle. Alperen Şengün'ümüz var bir tane ama çok işe yarayan bir oyuncu değil. Drop step yapıyor ama seviyeyi yükseltince işe yarıyor.
O yüzden çok tavsiye etmem yani böyle. Özellik kullanmada kullanacaksan Lillard güzeldir mesela şey olarak atıcılık konusunda 921 üçlüğü var. 800, pardon 726 şeyi var. Orta mesafesi var. 875 hızı var. 706 smacı var. Tek şeyi kötü. Reboundu çok kötü. Oradan da bizi eklenti yapıyoruz oraya ama koç eklentisi yani şunlar. Bonus 5 koyuyoruz ama çoğunlukla triple double yapamıyoruz yani. Zaten triple double diye bir şey yok oyunda neredeyse. Çünkü şey hızlı oynanıyor ve hızlı bitiyor oyun. Öyle triple double değil de triple, normal triple var. Onun gibi bir şey yani triple'lar öyle diyebiliriz. Onun dışında burada mesela oyuncunun önceden demişimdir şeyleri var. Açıklamaları var falan filan. Siz böyle bakarsınız. Şimdi oynayalım bakalım. Ha bu arada Wemby ne oldu diyorsunuz? Wemby var bende. Wembanyama 80. Bugün iki oyuncuyla oynayacağım. Bir Damian Lillard'la oynayacağım. Bir de bir yeni gelen Zach LaVine'le oynayacağım. Başka Trae Young da almıştım. Nerede o? Trae Young da burada 80. Onu da sonra deneriz. İlk bir Damian Lillard'la atalım bakalım. 11 puanlık bir oyun. Wemby. Çok güzel bir takım geldi. Gerçekten geldi ama şeyi tutabilir mi bilmiyorum. Ben Simmons şey mi tutacak? Umarım biz tutarız. Ah kötü oldu. Yarın Simmons gelmem lazım. Kötü oldu bu. Ana! <laughs> Haha, çok iyi ya. Çok iyi de iki şutu da kaçırdım ya. Nasıl olur? 95'im iki şut kaçırıyorum. Yani bu anlamıyorum bu oyunu. Oradan atıyorum. Üçlü girmeyi, üçlüm özellikle fena bir şekilde şey. Fakat kaçıyor yani. Neyse. Oo, yedik ayvayı. Aa, yedik ayvayı. Yardım savunması lazım. Çok güzel. Çok güzel abi. Valla tutturuyoruz da ben de bana bir nazar mı dokunmuş? Anlamadım gitti ya. Yani nazar dokundu. Ya uuu Wemby. Hastayım sana Wemby. Hadi be. Uuu, çok iyi. Hadi bakalım. Ah, alamadım. Alamadım. Gitti. Gitti gitti gitti. Gitti gidiyor nokta com. <laughs> Wemby'ye odaklan. At artık ya. Allah. Oo. Versene. 9'u da gönderdik. 5 sayımız oldu. Şu anda sayı kralıyım. Bir tane de atarsam 8 olacağım. Üçlük atarsam. <laughs> Oo, güzel. Burası öyle. Gururumuz. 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 Sürpriz oldu. <laughs> Şey yapamadı bir şey. Rebound almış bir tane de. Şimdi ben Simmons 4 tane almış. Hayret. Herkese her şey.
Şimdi şeyle oynayalım bakalım. Zach LaVine'le oynayalım. Sonra bitirelim. Zaten keyif tadında oynanan oyunlar. Şeker tadında oynanan oyunlar bunlar. Artık oyuna para yatırmayacağım büyük olasılıkla. Belki de yatırım, bilmiyorum. Tam emin değilim ama paranın hakkını verirlerse yatırırım. Hakkını vermiyorsa. Aslında bu dönemki oyunun şeyi, kıyafeti şeye verdiler. Zach LaVine'e verdiler sadece. Çok saçma şeyler yaptılar. <laughs> 3-3 yapalım. 3-3. Ama şu üst harika değil mi ya? Harika bir işimiz var. Yenildik büyük bir olasılıkla ama olsun. Belki bir ihtimal kazanırız. 3 tane şeyle oynuyoruz. Evet. Başlasın büyük imtihan. <laughs> Allah. Sanki şeye başladık. Sırat Köprüsü'nden geçiyormuşuz gibi. Şey, öf, bana mı? Bana illa, bana illa, bana. <laughs> Ya zevkle oyun. Ya bana verme, bana verme. Atım. İşte bu bizden bir. Çok iyiydi. Çok iyi. Gülmem bile komik. Şu işe bak yani. Biz smaçla dağları deliyoruz. Bu adam gelmiş turnikeyle bizi elemeye çalışıyor. Ne hala memleket yani. Uy, tersimize bak.
Ya şu smaçın estetiğine bak ya. Biz dağları değiliyoruz bu Johnny'ler. <laughs> Yine bak şuna bak ya. Bir vuruşta öldürdü beni. <laughs> Boss kesiyorlar sanki. <laughs> Boss değil de biz boss değiliz de şeyizdir. Al artık onu. Tamam, güzel. Şimdi pas. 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 Down. Four. Zach LaVine. Küçük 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 adamlar. Sevimli küçük adamımız. Oradan aldı. 8-6 mı oldu? Ben takip edemedim de. Bir perde kursa. Uuu. Hı. İlk başta şey olacağız. Evet. MVP. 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 Tamam. Hadi 510 olmuş. Oha. Biz MVP olmuşuz daha önce. Teşekkür ederim. Window Maker. Tamam. İşte bu kadar. Arkadaşlar, oyunu daha çok oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok oyun videosu istiyorsanız da yine kanalıma abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Bir NBA videosu gelene kadar hoşça kalın.